Bakkalcı amca, bakkalcı teyze merhaba. Ben bir tane havuç almak istiyorum ama param yok. Bana havuç verir misiniz?
Havuç mu?
Evet ama benim param yok.
Alın bakalım.
Bana para mı veriyorsunuz? Teşekkür ederim. Bu havuç benim olabilir mi? Lütfen bunu bana verir misiniz?
Tamam.
Param yoksa alamaz mıyım? Lütfen bana verin. Ne olur, karnım çok aç. Şu üzümü alayım bari. Şu üzümü alayım. Aa, ne yaptın bakkalcı teyze? Her yer mahvoldu. Sebzeler yerlere döküldü.
Para yoktu diye alamaz.
Param yok diye alamaz mıyım? Siz ne kadar kötü bakkalcısınız.
Evet, gidin buradan.
Oo, mikrofona gidin diye bağırdınız resmen. Ben çok üzüldüm ama.
Artık polise.
Ben gidiyorum, polis çağıracağım. Rüzgar'ın evini gördün mü? Kocaman. Ne güzelmiş anneciğim evin. Nereye gidiyorsun?